Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere uluslararası bir bankacılık uygulaması olan Wise hesabı nasıl açabiliriz? Yani Wise'a nasıl kayıt olabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar bu videoda ben Wise'da bir tane hesap açacağım. Bunu yaparken de sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar Wise'da hesap açabilmek için Play Store veya App Store'a giriyorsunuz. Wise yazıyorsunuz ve yukarıdaki Wise uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Wise uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda bakın burada hemen sağ alt köşede kaydolun seçeneği var. Kaydoluna basıyoruz. Kaydoluna bastıktan sonra burada e-posta adresimizi girip alttan devam ete basıyoruz. Devam ete bastıktan sonra e-posta adresimi doğrulamamı istiyor. Hemen e-posta adresimize geçiş yaptığımızda bakın burada e-posta adresini doğrula yazan yere basıyorum. Bastığımda bir tane tarayıcımı seçiyorum. Tarayıcımı seçtiğimde bakın bana diyor ki e-posta adresin doğrulandı. Doğrulamayı yaptıktan sonra tekrar Wise uygulamamıza geçiş yapıyoruz ve yeni seçeneklerimiz çıkıyor. Burada arkadaşlar biz bireysel hesap açacağımız için bireysel hesabı seçiyoruz. Bireysel hesabı seçtikten sonra burada yaşadığımız ülkeyi seçiyoruz ve alttan sonraki yapıyoruz. Sonraki yaptığımızda burada arkadaşlar telefon numaramızı giriyoruz ve alttan kod gönderine basıyoruz. Telefon numaramızı girip bize gönderilen kodu doğruladıktan sonra arkadaşlar bizden şifre oluşturmamızı istiyor. Yani Wise hesabımızın şifresini oluşturuyoruz burada. Wise hesabımızın şifresini oluşturduktan sonra Wise hesabımıza giriş yapıyor ve şu anda arkadaşlar Wise hesabım açıldı, kaydım tamamlandı. Buradan sonra Wise hesabımızı istediğimiz gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sizlere Wise hesabı açmayı adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler.